Nyam nyam. Çok acıkmışım. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Aa arkadaşlar siz de mi buradaydınız? Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yüz elli abone özel Roblox videosu çekiyoruz. Uhu, yüz elli abone olduk. Yaşasın. Yeah. Arkadaşlar ben Griffin yirmi üç yaptım bu Stars'ta. Bana istek atabilirsiniz. I D'mi de falan göstereceğim yarın. Bana istek atın. Kulübümüze katılın. Ne olur. Hadi o zaman videomuza geçelim. Yum, yum, yum. Ya ben gecenin yarısında ben niye yemek yiyorum ya? Yum, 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 yum. Yum. Bir yatayım bari. <laughs> Bir yatayım. Yum, yum, yum. Gideyim şuradan da kıyafetimi giyeyim. Kıyafeti giyerken. Yum, yum, yum. Kıyafetimi de giydim. Şimdi yatma zamanı. Şuradan hemen bir şey yapmama gerek var mı? Yok mu? Şuradan bir kitabımı alayım. Kitabım neredeydi benim? Heh. Bir dakika. Hmm. Dur. Benim hemen yatmam lazım. Hmm. Hmm. Oh. Tamam. Hadi yatalım. Kitabımı da aldığıma göre yatma zamanı. Nim nim kitabımı da okuyayım. Nim nim. Nim. Haydi uyuma zamanı geldi. Hemen benim gözümü kapatmam lazım. Nim nim. Nim nim. Uyuyorum dur. Hmm. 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 Ay. Tuvalete gideyim bari. Tuvaletim geldi. Hiç uykum, çok uykum var ama olsun. Nem, nem, tuvaletimi yapayım. Hmm, tuvaletimi yaptım. Şimdi evimi yıkayacağım. Oh, bıcı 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 bıcı.
Oh. Şuradan da banyomu alayım. Oh tamam değil. Evim şöyle havluya sileyim. Tamam. Yem yem perdeleri de açayım da uyanayım. Sabah oldu. Hemen giyineyim. Koş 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 koş. Giyiniyorumdur. Oh be, giyindim. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Hemen gideyim mutfağa. Hmm. Zaten güneşte doğuyormuş, baksana. Ne güzel doğuyor. <laughs> Aynı benim gibi çok güzel. <laughs> Şimdi hemen kahvaltımı yapıp işe gitmem lazım. Şuradan ee, yemeğimi seçeyim. Ne yapsam ne yapsam. Şöyle dolaba bakacağım. Ne yapsam. Ne yapsam. Hmm. Bugün kola ve pizza yapacağım. Hihihi. Şöyle pizzayı fırına sokayım. Şöyle ee, tamam. Soktum. Şimdi pişmesini bekleyelim. Pizza pişer. Dın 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 dın. Aa, pizza pişmiş. Hadi gidelim alalım. Nem nem çok acıkmışım. Hemen çok çabuk olmam lazım. Daha yapacak çok işim var. Tamam, kahvaltımı yaptım. Hemen giyineyim. Neyse iş yerine giyineyim ya. Ben hemen çıkmam lazım evden. Ne? Telefonum cüzdanımı almayı unuttum. Hemen eve gidip almam lazım. Koş. Koş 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 koş. Oh, telefonum odadaymış. Çok şükür. Hemen koş koş koş. Gideyim. İşe geç kalacağım. İşe geç kalacağım. Dın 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 dın. Araba. Dur hemen geliyorum işe. Bekleyin patronum, hemen geliyorum. Hey, işe geç kalacağım. Çabuk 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 bin arabaya. Hemen gitmem lazım benim işe. Acil bir şekilde. Gitmem lazım hemen. Koş koş. Koş koş. Koş koş. Hemen gideceğim. Koş koş koş. Oh be, yarım saat geç kaldım ama olsun. Yine işimin başına geldim.
Şöyle de manevramızı yapalım. Tamam. Buradan da çıkalım güzel. Hı. Hemen benim giyinmem lazım. Şuradan hemen giyineyim. Hmm. Ee, heh, buydu benim kıyafetim. Tamam, kıyafetimi buldum. Şimdi hemen çalışmam lazım. Çabuk. İş çıkmıştır. Alo, ne oldu? Yangın var, çabuk gelin. Tamam. Koş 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 koş. Koşun, yangın varmış. Koşun koşun koşun. Koşun, yangın varmış. Koş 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 koş. He, buradaki ev yanmış. Koş koş koş. Hemen evin içine gir gireyim. Hemen koş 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 koş. Koş koş koş. Şu, şurada yangın varmış. Eyvah, motor yanıyor, motor yanıyor, motor yanıyor. Aa, söndü motor. Söndür. Söndür motoru. Koş koş, hemen hemen söndür. Hemen motoru söndürmem lazım. Hemen hemen hemen. Heh, tamam. Dın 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 dın. Heh, telefonum çalıyor. Arabay, arabadaydı. Heh, heh, patronum aramış. Evet, patronum ne oldu? Hayrettim işi sersem. Hayrettim patronum. Hemen yanıma gel. Sana bin lira vereceğim bugün. İşten erken döneceksin. Ne? Yaşasın. İşten erken dönecekmişim. Koş koş. Patronum kızacak. Koş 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 koş. Patronumun evi neredeydi? Ee, patronumun evi. Sanırım burasıydı. Evet evet burası. Hemen gideyim. Patrondan parayı almışımdır. Oh be, patrondan parayı aldım, zenginim. Evime de geldim mis gibi. Oh. Şuradan bir dizi açayım da. Bakayım bari ya. Hmm. Bugün hem işten de erken döndüm. Hı. Ne diyormuş? Ee, ee, Hmm, tamam anladım. Şimdi hemen benim giyinip balkona çıkmam lazım. Çünkü üşümeyeyim. Hava soğuktur. Giyinmişimdir. Oh be, kıyafetimi giydim. Şimdi benim hemen çayımı almam lazım şuradan hemen. Bakayım şuraya. Heh. Çay değil de kola varmış. İyi. Şuradan hemen telefonumu alayım. Şuradan da hemen balkona çıkayım. Hmm. Oh be. Yattım vallahi, mis gibi keyfim yerinde abim ya. Oh. Oh şuradan şöyle telefona da bakıyorum vallahi mis. Keyfim rahat. Hafta sonu geldi, keyfim gıcı. Bu pazartesi de hemen canım acı. Camış gibi yatacağım, çatacağım. Telefon emrine su kalır. İki gün okuldan kurtuldum ben. Hmm. Hangi uygulamalar varmış? Telefonumda bakayım. Hmm. YouTube varmış. YouTube varmış. Ee, ondan sonra YouTube. Nem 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 nem. Hmm, YouTube'a tıkla bakayım. YouTube kanalıma bakayım. Ee, kaç abonem olmuş? Oo, yüz, yüz elli bir abonem olmuş. Yaşasın be. Sonunda neyse boş ver. Oh be. Şöyle gideyim. Tamam. Sonuçta bugün işim derken bitti. Yatayım bol bol. Hmm, uykum da gelmişti zaten. Balkonun kapısını da kapatayım. Nem nem nem. Nem, nem. Çok fena uykum var. Hemen şuradan giyineyim. Allah giyinemedim, dur. Giyindim. Şimdi yatayım. Şuradan hemen. Hmm. Hmm. Bu sefer şu ranzada yatacağım. Nem nem nem. Nem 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 nem. Zzzz. Piş, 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 piş. Uyuyayım. Piş, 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 piş. Amanin çişim Geldi. Önümü göremiyorum. Ay çişim geldi, çişim geldi, önümü göremiyorum. Çişim geldi, çişim geldi. Heh, heh. Tuvalet mi burası? Duvara dokunayım. Tuvaletmiş. Heh. Yapayım ben. Şşş. Yaptım. Hemen gideyim, hemen gideyim, hemen gideyim. Koş koş koş. Uykum var, uykum var, uykum var. Sonunda. Hmm, yam, yam. Yam, yam. Piş, piş, piş. Uyanalım. Hmm, çok güzel bir gün. Saate bakayım. <gasps> Ne? Ne? Sa sa saat saat. Saat. Beş mi oldu lan? Patron bana çok kızacak dermişim ya. Ben niye? Ben bu kadar uyumazdım ki. Baksana saat beş olmuş. Saat beş olmuş bakayım. Şuradan saate. Vallahi beş olmuş. Oğlum ben bu kadar uyumazdım. Niye saat beş oldu hemen ya? Neyse ben şuradan hemen yüzümü de değiştireyim. Hmm. Oturayım biraz evde. Ne yapacağım ya? Yam yam. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Böyle videonun devamı için kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Dur. Anne yapamadın dur. Ay dur. Hepinizi seviyorum. Bay bay.